Allah'sa kendine yeten ve çok övülendir. Allah dilerse sizi yok eder ve yerinize yeni bir halk getirir. Bu da Allah'a güç değildir. Hiç kimse bir başkasının günah yükünü yüklenmez.
İbrahim ne yapıyorsun?
Yükü ağır olan kimse onu taşımak üzere bir başkasını çağırsa, çağırdığı kişi yakını olsa bile bu yükten ona hiçbir şey yükletilmez.
Sigara mı ekmek mi? He.
Sen ancak görmedikleri halde Rablerinden korkanları ve namazı kılanları uyarabilirsin.
İyiyim dayı vallahi, ne yapayım? Zahit Doğan'ın tanımaz. Bunu çalışkanın kardeşi biliyor musun?
Kim arınacak olursa bilsin ki o ancak kendisi için arınmış olur.
Zahit Doğan, çalışkan. Hatırladın mı?
Sonunda dönüş Allah'adır.
Görüşürüz dayı.
Görmeyenle gören, karanlıklarla aydınlık, gölgeyle yakıcı sıcaklık bir olmaz.
Sen aşağı gittin, ekmek verdin mi? Ekmek.
Dirilerle ölüler de bir olmaz.
Yavrum senin.
Kuşkusuz Allah dilediği kimseyi işittirir.
Görüşürüz, Allah'a emanet.